Diyanet İşleri Başkanlığımızda İmam Hatip olarak göreve başladım İzmir'de. İstanbul İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Sivas'ta İmam Hatip'in bir kısmını okuduktan sonra İstanbul'dan mezun olduk. Daha sonra 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tamamladım. Akabinde Haseki Eğitim Merkezi olarak bildiğimiz ihtisas eğitim merkezlerimiz var. Onu da İstanbul'da yine 16. dönem olarak tamamladım. Akabinde Tokat Turhal'da ilçe vaizi olarak 4 yıl görev yaptım. Sonra yurt dışı görevimiz oldu. Din görevlisi olarak yurt dışında hizmet ettik. Dönüşte yine Erzurum'da ilçe müftüsü olarak göreve başladım. Karayazı'da, Narman'da görev yaptım. Akabinde yine yurt dışında din hizmetleri ateşesi olarak Almanya Mainz'da görev yaptım. Dönüşte Aydın Didim ilçemizde 3 yıl ilçe müftülüğü görevim oldu. Onun akabinde de yine Kayseri'mizde il müftü yardımcısı olarak, Melikgazi'de ilçe müftüsü olarak görev yaptım. Yaklaşık bir 5-6 ay kadar oldu. Kadıköy'de de yenice göreve başlamış olduk. Rabbim inşallah yürüttüğümüz hizmetleri hayırlara vesile eylesin. Hayırlı hizmetler nasip eylesin inşallah. Malum yani ilçe müftülüklerimiz insanlarımızın pek çok ihtiyacını karşılıyor. Din hizmetleri alanında olsun, eğitim hizmetleri alanında olsun, hayri hizmetler alanında olsun. Bu alanlarda imam hatiplerimizle, Kur'an kursu hocalarımızla, vaizlerimizle, başkanlığımızın, teşkilatımızın pek çok görevlisiyle hep birlikte hizmetlerimizi yürütüyoruz. Tabii bu görev safahatımız. Aynı zamanda eğitim olarak da İlahiyat Fakültesinden sonra yüksek lisansımı Arap Dili ve Edebiyatı alanında Marmara Üniversitesi'nde tamamladım. Doktorayı da akabinde yine Dinler Tarihi alanında Atatürk Üniversitesi'nde tamamladım. Sadakat konusunu çalışmıştık karşılaştırmalı olarak. Hristiyanlık ve İslam'da sadakat konusunu çalıştık. Bu yönüyle doktorayı da yakın zamanda tamamlamış olduk.